Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Yeni bir videoyla daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlarım, bu videoda astar zımparası nasıl yapılır, bununla ilgili birkaç taktik vereceğim. Kuru ve sulu şekilde astarı zımpara yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela iki yüz yirmi numara zımparayla, mesela bu düz boya olacak arkadaşlar. Düz boya olacağı için iki yüz yirmi ile başlayabiliyoruz. Eğer bu metalik boya olmuş olsa iki yüz yirmi ile yaptığımız zımparayı iki yüz seksen ile yapmamız gerekiyor. Bu arabanın boyası opak olduğu için, düz olduğu için iki yüz yirmi numara zımparayla yapabiliyoruz. Takoz atma mantığı astara da macuna da aynıdır arkadaşlar. Küçük eğler çizerek yapabiliriz. Bakın. Bu şekilde bir omuz genişliği bir alanı yapıp size göstermek istiyorum. Genel olarak mantık budur. Bu konuda dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar, attığımız astarı oradan çıkartmamak. Attığımız astarı oradan çıkartırsak yapmış olduğumuz zımparanın hiçbir önemi yok. Bakın iki yüz yirmi ile geçtim. Tam anlamıyla zımpara yapmadım. Zımparayı sonlandırmadım. Şimdi dört yüz numara zımparayı taktım. Kıymetli arkadaşlar, dört yüz numara zımparayla olayı sonlandıracağım. Hem çiziklerini alacağım arkadaşlar, hem de zımpara olayını sonlandırmış olacağım ince zımparayla. Evet. Şu anda şu anda kıymetli arkadaşlar, bu omuz genişliğindeki alan boyaya hazırdır. Önce düz boyalar için tekrarlıyorum. iki yüz yirmi numara kuru zımparayı geçtik. iki yüz yirmi numara kuru zımparayı geçtikten sonra arkadaşlar dört yüz kuru zımparayı geçtiğimizde parça boyaya hazır olmuş oluyor. Eğer bu düz boya değil de metalik boya olmuş olsa iki yüz seksen ile ilk takozunu geçeceğiz. Daha sonra dört yüz altı yüz geçeceğiz. Yani zımparalar biraz daha ince olması gerekiyor. Çünkü metalik boyanın alt katı, birinci katı hava korumalı olduğu için küçük gözenekleri, küçük hataları yukarı yansıtma ihtimali var. Ama düz opak boyalar öyle değil arkadaşlar. Ufak tefek çizikler olsa da onu astar, boyanın altında bırakabiliyor. Şimdi sulu zımpara metodu var. Sulu zımpara metoduyla Arkadaşlar dört yüz numara zımpara, dört yüz numara zımpara, daha sonra altı yüz numara zımpara yaptığımızda parçayı boyayabiliyoruz. Düz parça olarak baktığımızda. Ancak metalik boya, yani iki aşamalı boya yapacaksak üzerine bir de sekiz yüz numara zımpara geçmemiz gerekiyor. Biz bu araç düz boya olduğu için dört yüz ve altı yüz geçecek. Onu da kısaca pratik olarak sizlere göstereyim arkadaşlar. Yine bir omuz genişliğinde bir alanı yapıyorum. Aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. Tamamını yapmıyoruz. Yani biz zımparayla sadece dört yüzde tamamını geçmiyoruz arkadaşlar. Ve önemli olan altını kesinlikle çıkartmıyoruz. Zaten altını çıkartırsak oraya attığımız astarın bir anlamı kalmıyor. Evet. Şöyle baktığımız epey güzel olmuş bir durumda. dört yüzü geçtik. Şimdi altı yüz numara zımparayı geçeceğiz. Yine biraz ıslatıyoruz. Evet. İkinci kat zımparalar ekseri birinci katta yaptığımız zımparanın çiziğini almak içindir arkadaşlar. Bakın şu an takoz gitmiyor. Bu da bu işin bittiği anlamına geliyor. Kıymetli arkadaşlar, bu bölüm de şu anda boyanabilir. Boya hazır bir şekilde bitmiş durumda kıymetli arkadaşlar. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.